Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ve bildiğiniz gibi oyuna Trank geldi. Ben de Trank çıktığı anda aldım. Evet arkadaşlar, karakterlerimizi seçtik. Şimdi oyuna başlayacağız. <clears throat> Şöyle bir şey var. Ben Trank'ı seçtim. Yeni çıktı bana. Ablam da Chuck'ı seçti. Onunla da almak ister misin?
Demek istediğim şey, bir tane daha Trank var.
Tamam, arkadaşlar bu arada yani ben Trank'ın tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum. Yani şöyle açıklayabilirim. Tek bildiğim şeyler ultisi böyle uzaktan <laughs> ultisi böyle uzaktan daha şey vuruyor. Ben hiç anlatamadım ya. Şimdi temel saldırısı normal vurduğu zaman uzaktan daha şey oluyor. Ultisi de şöyle gidiyor. Ayrıca bu da size örnek olsun, bakın. Böyle yani attığı şeylerin bak böyle topraklar oluşuyor.
<gasps> Öldüm.
Dur bir. Ve attığı şeylerin böyle altına topraklar oluşuyor. Onun içindeyken hasar verdiğinde hem daha hızlı koşuyor hem de hasar veriyor. Bu arada hızlı koştuğunu şu anda yaptım. Anladım. Az önceki de ultim de böyle nasıl yaptı oh my god falan demeyin. <laughs> Öyle artık. <clears throat> Ne oldu ya? Arkadaşlar like atıp olmayı unutmayın.
Bir şey diyeceğim.
<clears throat> De.
Demekten vazgeçtim.
Şu şeytan şeylerinden çıktı.
Oo.
Ben ondan böyle karakter mi çıkacak, <gasps> aksesuar mı çıkacak? Ama <clears throat> bak bende o kadar fazla uzun durdu ki ben şeytan Mortis çıkacak falan zannettim.
Tekrar oynayalım. Vay.
Ama sesin böyle, senin sesin böyle duymaz ki.
Evet arkadaşlar, <laughs> evi başımıza yıkmak üzere.
Ben sabah aynısını yaptım. Sabah.
<gasps>
Oho, ulan bot bot.
Baksana ben gidemiyorum. Bunların üstünden nasıl geçeceğim?
Neler?
Ha, ultini normal tıklayacaksın.
Hayır olmuyor. Aa bak bunlar gitmedi.
Çünkü dur, ultin dolunca bir daha bas. Bas.
Hı.
<clears throat> Çünkü bunun mesafeleri görünebilir şeylerde değil. Azıcık daha yakına koy.
Şunlar gibi mesela.
Evet. Şu El Primo'yu alayım. Arkadaşlar ben de işim gücüm yok.
Yine olmadı ki.
Arkadaşlar ben de işim gücüm yok. Ben de çak olmamasına rağmen ablama çakı öğretiyorum. Ya. Adam dislike emojisi attı ya. Ve kredimiz geldi. Kredimiz geldi. Wow. Aa. Arkadaşlar bu arada Trunk Bing sen savaşı açıyorsun. Abla.
Ben case açıyorum.
Aa. Kesinlikle hava aman. Genelde yani karıncalardan yapılmış ve bazıları karıncaların bunu size öğreteyim. Bazıları karıncalarının içinde 3 tane olduğunu söylüyor. Ya çünkü içinde 3 tanesi görülüyor.
Ya ben beceremedim ya.
Birazdan tabletleri değiştiririz, ben sana göstereyim. Bir şey mi abla, ben bunu maksimum seviye yaparım. Aksesuarlarını alırım. Aha şurada. Abla gel yanıma.
Baksana. Nereye gidiyor ya?
Bunu ben aldım.
Ben ultimi denemekten savaşamıyorum.
Oy. Ya Allah'ım.
Tekrar oyna da. Şöyle süle.
Abla 2 saniye sen tutsan şeyi. Tableti ters tut. Ben sana bu yani.
Yok yok hayır, ben kendim öğreneceğim.
Oha, bot oldukları azıcık fazla mı bekli şey deriz. Böyle tekrar oynuyor diye 100 kupa kazdık. Siz yapabilir misiniz? O sırada gerçek. 0 kupayla. <laughs> Yani şurada değilmiş.
Evet galiba yaptım bu sefer. Deniyorum şimdi, hazır mısın? Şimdi mi 3 tane mi yapabiliyorsun sadece?
Ya evet, 3 tane yapabiliyorsun.
O zaman deniyorum. Oha çok havalı.
Bir şey, o elmas kapmaca da işe yarıyor bir şey değil mi? Oha, adam şansıma önümde çıktı. Arkadaşlar tabii benim gibi şanslı olursanız hayatın tadıyla bilmem neyle güzel.
Bu soygunda da bayağı işe yarıyor. Ay, soygunda da bayağı iyi oynuyor bu.
Evet. Aa, onu orasını bilmem.
Oha! Abi yaptığımı görmen lazımdı.
Gördüm. Tekrar oyna. Ya aa.
Aa, oo. Ah. Oo, bakalım ne çıkıyor.
Öyle şey yaramıyor bu arada.
Bende de bu emoji var. Ve bu bana bedava çıktı. Sen de paralı sen elmas ya da parayla aldığın her şeyi ben kendim bedava alıyorum, fark ettin mi? Mesela az önce kill'imi ben şey yaptım ve sen de benim kill'imi çaldın.
Yo.
Ha, bu arada onlar hasar vermiyor onların şeyi.
Veriyor. Az kalsın o yüzden ölüyordum yine.
Ve ben... <gasps> Oha abla.
Alpçim.
Arkadaşlar ablama öyle şeyler çıktı ki. Ay. Oy.
Ne oluyor? Ne demek ay?
<laughs> Ay. Oy. Abla hadi. Arkadaşlar şimdiden 55 kupa yaptık.
Bir saniye.
Yani
Alp, kostüm çok güzel.
thank you. Thank you Brawl Stars.
Onu değiştir Alpçim.
Ben de hemen değiştiriyorum.
Bilmiyorum. Kostümün şeyi kaybolmuş. Burada. Hadi.
Abla sen seç dedin ya, ben de seçiyorum. Hiç konuşmuyoruz ki. Yani bir şey diyelim en azından. Dur ben kendime arkadaşlarla.
Kime? Arkadaşlar mı ya?
Arkadaşlara işte. Ben şöyle kendime yol yapıyorum.
Rezillik. Canım direğim. Evimin direği, kalbimin.
Ben kendime yol yapıyorum bu arada. Tamam, benim yolum şu anlık hazır. Ama ben bir yandan insanları öldürmek istiyorum, bir yandan...
Bilmiyoruz.
Neden ya?
Alp, kazanma serisini asla bozmuyoruz, tamam mı?
6 6. 69 69 tamam. Benimkine bak, dönüyor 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 dönüyor.
Evet, açıyorum.
Dönüyor dönüyor dönüyor.
Süper Ender. Ah be.
Neydi? Ne?
Süper Ender.
Oo abla bir şey sonra.
Niye bize hep Trunk geliyor ya?
Çünkü Trunk yeni şey ya. Herkes onu bedavaya alabiliyor. Benim gibi.
Sessiz biraz var.
Kaçmak istersen diye bak.
<laughs> Nereye attın?
Kaybetmeyelim diye.
Bence kaç. Amber. Oo. Hayır hayır, git git git. Oh, oh.
Brawl Stars videosu çekiyorum. Efendim.
Haydi bakalım Ender. Süper Ender. Ender ne ya? Evet arkadaşlar. Alin şurada falan izleyebilir misin? Evet arkadaşlar, ablam azıcık AFK kaldı ve şimdi yeah.
Yok yok, geldim.
Dostun yanında.
Videoya ne zaman başladınız?
14 dakika önce.
Peki ne zaman biter?
Bilmem.
Ya ama
Ben gene öldüm. Sanırım şeyle azıcık noob olmuş.
<gasps> Yanlışlıkla özel gücümü kullanamadım. Neden öyle oldu?
Aa, kullandı. Abla hemen kaç kaç. Kaç.
Daha 3 takım var. Alp, kazanma serimize gitmemesi lazım.
Zaten üçüncü olunca kazanma seriniz gitmiyor ki.
Evet ama yani riske atıyoruz.
Ama azalmıyor da şey olmuyor da. Sen lütfen benim uzağımda dur asker. Öl. Artık öl. Tamam dur, bir şey yapmamız lazım bizim.
illa bugün çekeceğiz değil mi bu videoyu?
Çat çat. Niye illa bugün çekecekmişiz?
Hep birinci mi oldunuz ki?
Evet.
Zorlaştı, fark ettin mi?
Evet. Çünkü ben 900 kupa olmuşum.
Alp.
Evet. Yeni bölümü açıldı.
Aa.
O bana açılmıştı.
Yeni. Ben her şeyi açtım. Feng'i açacağım.
Unuttum ben onu.
Ya ama 5 turdur da unutamazsın.
Unuttum ama.
Ya.
Arkadaşlar bir önceki
Ben öldüm. <gasps> Kazanma serimiz gitti.
şaka yapıyorsun.
Sanırım bugün ikinci kez kurtarıldığım gün.
Hemen şeyi kapatabilir misiniz?
Televizyon nasıl açıldı kendisi?
Ali'nin ayağını açmış olmalı. Alin kumanda şurada da, kapatabilir misin?
Ya ben kapatmayı bilmiyorum.
Üzgünüm ama ablamla video çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdiden 18 dakika çekmişiz. Neyse.
Bir şey diyeceğim.
De.
Sen 28...
Yani. Ben aslında bir ara sana çok fazla yakınlaşmıştım da.
Hazır mı? Aynen.
Gerçekten. Sen o sırada uyuyordun. Abla ama oraya gidersen sesin duyulmaz.
Ama sen yanıma gelirsen.
Ya abla her şey dünya senin etrafında dönmüyor.
Öyle. Ne Ember.
Sizinle oynayayım diye geldim. Sizinle oynayayım.
<laughs> Hani videomuz bitsin hemen seninle ilgileneceğiz. Abla buna bot bot bak. Adamları buradan bile öldürebiliyorum. Ve birini öldürdüm. <laughs> Arkadaşlar yorumlarda of canım. Yorumlarda mesela denemek istediğiniz karakter ya da böyle şeyler varsa yazın. Hemen onunla ilgili videolar çekeceğiz. Dur şunu o çat çat
Çat kapı gelirim.
aklını alırım yolun düzelir.
Sana oğlum. Modum düze.
<laughs>
<laughs> Ne diyorsun Alp? Çat kapı gelirim.
Oha.
Aklına oğlum.
Abla arkadaşlar günde 100 kupa kasmışım bunu alınca.
Modum düzelir.
Aynen günde 100 kupa kastım. Şunları alınca falan filan falan filan. Evet arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video çekmeye çalıştık. Ben Trunk'la, ablam da Chuck'la oynadı. Aynı kupa seviyelerimiz. Neyse bir sonraki videoya görüşmek üzere.